Ne diyor kız?
Benim Vahit'im aç! Kolum koptu, aç!
Sağına soluna bak. Takip eden oldu mu?
Ya kapıyı açmazsan öyle bir bağıracağım ki herkes sesimi takip ederekten buraya toplaşacak.
Tamam tamam. Geç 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 geç. Hadi.
Yani pes Vahit'im.
Ve.
Bayram günü kapıyı açmamak da neyin nesiymiş?
Ben öyle yapmasam ardına kadar açıkmış gibi davranıyorlar Zülüha. Kapıyı bulan aşındırıyor. Sen gittiğinden beri 7 çocuk, 2 çöpçü, 3 davulcu geldi.
Eh, gelirler tabii, afili horozum. Bugün daha bayramın ikinci günü.
Yarın debilerinde bir azalma olur mu dersin?
Hepsine bir bir şeker tuttun değil mi?
Tuttum.
Heh, mendil?
Verdim, verdim.
Bahşiş? Bayram bahşişi verdin mi diyorum.
Bende bozuk yoktu. Onlarda da bozuk yokmuş. Karşılıklı çok bozulduk. Artık bir dahaki bayrama.
Daha bu sabah 20 tane 250'lik yaptırdıydık. Bitti mi?
Her evimize gelene, her elimizi öpene para dağıttığımız duyuldu zaten. Yarın az gelişmiş ülkeler kapımıza bayramlaşmaya gelirlerse hiç şaşmam. IMF'ye alternatif olduk be. Şimdi açtırma benim bayramlık ağzımı.
Aç. Bence tam zamanı.
Evi şekerli mendil ambarına çevirdin. Esnaf sayende çifte bayram yaşıyor.
Hadi hadi yardım et de şunları dışarı çıkaralım. Burayı oturma odası yapacağım.
Niye? Kim oturacak?
E belli mi olur? Eş dost uğrar belki. Ay bir bakmışsın çat kapı, koçlarla pülüşler elimizi öpmeye gelirler. Ay.
Koçlarla piliçlerine ümit bağlama Zülüha. Hepsi memleketlerinde analarının babalarının yanında. Bayramın son günü anca dönerler.
Bakarsın aralarında sözleşmişlerdir. Biz bayramı yalnız geçirmeyelim diye 2-3 gün erken dönerler. Bize sürpriz yaparlar. Tabii tabii mutlaka öyle yaparlar. Ama biz yine de anladığımızı belli etmeyelim de hevesleri kursaklarında kalmasın. Çabuk çabuk. Daha bayramlıklarımızı giyeceğiz, süsleneceğiz. Çocuklara öyle hazırlıksız yakalanmayalım çabuk.
İyi ki devlet erkanı bayramlaşmaya gelecek diye hayal kurmuyorsun Zülüha. Bana baştan aşağı evi boyatacaktın herhal.
He ya, duvarlara birkaç kat boya çeksek hiç fena olmaz. Yukarıda 2 kutu boya olacaktı. Hadi, hadi çabuk, çabuk, hadi.
Hadi. Koskoca adam oldun. Kavanozdan şeker çalmaya utanmıyorsun değil mi?
Çalmıyordum.
Ya ne yapıyordun?
Alıyordum.
Onlar kapıya gelen kuzuların.
2 gündür el alemin kuzularını şekerle besliyoruz. Üstelik ne etinden ne sütünden faydalanamadığımız gibi şekerin parasını ben ödüyorum. Besicilik mantığına aykırı bu.
Hah işte zil çalıyor. Demedim mi ben sana?
Sen demesen de zil sürekli çalıyor Zülüha.
Ama bu onların çalışı. Koçlarla pülüşler geldiler işte. Koş Vahit'im koş.
2 adımlık mesafeyi niye koşuyoruz şimdi? Geldim, geldim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Ay bak Vahit'im bak. Yeni yeni kuzular gelmiş.
Ya, dünden beri akın akın geliyorlar.
Ay ay ay.
Ağalın kapısı açık kaldı herhalde.
<laughs> Ben şekerli mendil getireyim. Sen de... <laughs>
Neredesiniz siz?
Mahalleden.
Onlar demin gelmişlerdi. Yaptığımız ödeme tatmin etmedi galiba. Mahallenin çocuklarıymış söylüyor. <laughs> Dünden bu yana mahalle nüfusunda patlama mı var yoksa ki bana mı öyle geliyor?
Al. Ay. <laughs>
Yalan amca. Mahallenin çocukları biziz.
Tamam. Bundan böyle muhtardan ikametgahını getiren bahçesini alın. Hadi alın. <laughs>
Vahit amcanız ne kadar da şakacı değil mi çocuklar? <clears throat>
Bari şekerli mendilleri geri al da maliyeti düşürelim be.
Ay. <laughs>